Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın dokuzuncu bölümünü çekiyoruz. Bir önceki bölüm görev yapıyorduk. Ne oluyor oğlum ya? Ekranda bir şey vardı, onu alacağım diye. Nerede şimdi bu diğer adam?
Selfie time.
Of, internet bu ne ya? Aa, kazandık. Tamam, çok iyi. Oo, bunlar da olacak. Tamam.
Too pretty for pain.
Hadi bakalım. seksen sekiz buradan aldık. Peki şunun görevlerini illa hesaplaşmada mı yapmamız lazım? Yo. Savaş topunda yapacağım.
Watch out, here I come.
İçecek içtim de.
Winning!
Oğlum bunlar aldı götürüyor. Çok mu kolay lan alıp götürmek? Hı? Çok mu kolay? Ana bunlar, ana ben de Mert. Ben de Mert. Kaşlarının arası. Ana atamadım lan. Hayır.
Too pretty for pain.
Geliyorum. Gelin lan. Gel gel. Topunuzu keseceğim şimdi sizin. Sen gel, sen de gel. Sen de gel. Hah, adamsın. Pas at pas. Lan pas at bana gel. Ya mal ya, pas at pas. Şşş. Ya pas atsana oğlum. O kadar döndüm ya. Salaklar hiçbir şey de anlamıyorsunuz var ya siz. Abi nasıl bir takımla oynuyorum ben ya. Daha pası bile anlamıyorlar. Dön, yürü git lan. Sana pas atan şeyi gebersin ya. Bu maç sana bir tane bile pas atmadım. Salağa bak, hem bana atmıyor hem de kendisi pas atmamı istiyor. Kapat lan şurayı. Salak bir işe yaradığın yok zaten. Abi ne ya, ne adamlar ya. Çok iyi şeyler zaten. Adamların Lu'su var ama ya. Hepsi aynısı bizde var. Ama Lu yok. Bunu ne yapayım ben? Shelly ile Shelly. Shelly var mı? Var. Onlarda da var. Colt var mı? Var. Ben bizde de var. Ya burayı kıracak ha. Ya biliyorum abi ben. Biliyorum abi ben biliyorum biliyorum. Ya vur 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 biraz daha biraz daha. Adamsın. Gel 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 pas gel. Oğlum korktum lan tavşanmış. Ya hadi hadi ya internet ya. Allah'ım ağlayacağım.
Lan kol kol hayır. Gel gel abim gel gel. Gel sen de oyna biraz. Tabii sen de Brawl Stars oynayacaksın. Ya uzatmalar başladı da. Bizimkiler öldü bile. Aa. Ya nasıl gel gel Beşer gel. Gel tutamadım. Of abim ya hadi be. Bir tane atalım be. Oh, sonunda. Mallar. Bir gol atamadınız be iki saattir. Abi benim internetim kötü. Nasıl atayım ya? Arkadaşlar şeyime girin. üç bin kupa olduk lan. Klanda. Kulüpte. Şimdi şuradan duran mod. Tek hesaplaşma başladık.
Too pretty for pain.
Eh, bir şey içtim de. Ben direkt dalacağım. Lan yürü git. Abi dalmayacağım ya da ya. İnternet çok kötü var ya. Ben iki tane alırsam ben de alırım kardeş. Artık sen mi alacaksın? Bak bu arkadaşımız da iki tane almış. Ama ben de onun canını aldım. Sen de istiyorsan gel alayım senin de canını. Oha adam beş yaptı. yüz yap. yüz dört bile yapamadık ya. Al al liv.
Bullet storm!
Vurdum vurdum.
Cheater!
Hayır hayır. Allah aynı anda öldürdük birbirimizi. Neyse üçüncü olduk. İlk ben öldürdüm. Öldürmüşüm onu. Oy şimdi üç tane e, bin iki yüz elli gelecek. Yok beş yüz yedi yüz elli gelecek şimdi. yedi yüz elli tane puan gelecek. Bir tane iki tane atlarız. Değil mi? Evet iki tane atlarız. iki yüz elli ile bu şey atlar şimdiki. Yıldızları sayacağım. bir, iki, üç, dört. Başka yok. dört tane var şu an gördüm. dört yıldız gördüm ya. Oğlum dünyada yıldız kıtlığı mı var oha? Bir yerde.
Gel gel. Gönder gönder gelsin. Koltuğu gönderin lan gelsin. Ama şimdi içinden geçerler. Ne dibime girdi? Ya abi interneti bir saniye. Neyse dibime geldim yine ama. Şarkınıza. Allah Allah. Yeter ya. Karakter katta nerede ya?
Brawn and beauty.
Düşürüyorsunuz abi, bu ne ya? Ya.
Selfie time.
Lan El Primo kullansın. El Primo gelmez. El Primo hiç gelmez. Allah'ım ya.
Watch out, here I come.
Delireceğim ya.
Brawn and beauty.
Ya sen de gel. Sen gel, ben seni öldürmez miyim? Lan bir dur yürüyelim. Bak şimdi nasıl geldi. Canı doldu ya geldi. Biliyorum abi ben bunları. Lan kendini baba pro sanıp ölenler. Bakın baba pro sanıp öldü.
Sorry, noob.
Demedim öyle. Noob dedin, aferin. Özür dilerim noob dedi. Özür dilemezsin. Herkesten daha iyisin. Üzerime doğru gel.
Bullet storm!
Abi ne kadar kötü bir ulti attım. Ya çok kötü ulti attım.
Nice headshot.
Net birinci oldum ve yedi yüz elliyi geçtim. Zaten oldum birinci. Çünkü dörtten altı sayılır. dördün altında şey olursan şey sayılır.
Prime time, baby.
Birinci. Ama beşin beşi dördü geçmemeniz gerekiyor işte. Yoksa birinci sayılmazsınız. Ben neyin şovunu yapıyorum lan küçücük canımla?
Bullet storm!
Evet, oldu işte bunlar. Yes.
Watch out, here I come.
Bakın şimdi. dokuz on bir. Böyle. yirmi altı elmas. Ya bunları açmak için çok heyecanlanıyorum. altı güne nereye getiririz acaba? Ben bir elli beşe falan getirsem iyi. Fulllemek istiyorum. yetmişe getireyim be. Ne olur. Dua et. Allah'ım ne olur yetmiş. Yok be, yapamam altı günde.
Tak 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 tak. Başlayalım mı? Duydum başlayalım dedim. Dedin sen. Nasıl lan sekiz maç kazanmadı bir tane var. Oğlum ben bırakacağım bunu ya. El Primo alacağım. En çok görevi olan Poco. Oha be, bir kaç puanı varmış Poco'nun? beş yüz bin bin ee, bir saniye. beş yüz nerede oğlum bu, nereden başlıyor? beş yüz bin ee, dur. Ha tam bura, tam bura. Tamam bura dedim. Şimdi de tam bura. Tam bura dedim. Sonra tam bura. Tamam. Hem tamam bura dedim. Hem de tam burası dedim. Ha neyse, konu bu değil. beş yüz beş yüz bin. Tamam. Bir beş yüz daha bin beş yüz. Bir tane daha beş yüz. iki bin. Ee, iki bin beş yüz. üç bin. üç bin beş yüz. üç bin yedi yüz elli. Onu sayamadım. üç bin yedi yüz elli geliyor. Poco ile yapınca. Şeyle de çok zor ya karakterle. Bu mal.
Feel the power of music.
Lan Nita ne yapıyorsun lan? Adaş. <laughs> Nita ile adaş olduğunu düşünsenize. Nita kim? Benim adaş ya. Ama gerçekti. Gel gel. Gelin oğlum hepiniz. Hepiniz öyle çekeceğim. Kucağıma. Artık sen de onu al. Hepsini alsın. Güzel Primo ile atışalım. Dur, üçümüz takım olalım o zaman. Bunlar takımlıktan ne anlıyor? Tamam. Sen de Lan ona gitsene. Sallan benim peşimi. Lan sen de sal. Oğlum yürüyün gidin ha. Vallahi peşimdeler ya. Lan sen ne? Gelme gelme ne olur gelme. Niye gittin?
Still friends.
Nereye kaçacak ya?
I'm turning it up to eleven.
Aa, yirmi pilim var. Şarjım. Lan alma onu. O benim.
Not cool.
Aa, ultiyi boşalttırdım. Kolların ultisinden çok iyi kaçarım. Yendik. Tamamdır. Şimdi hala kaç tane var hani? beş bin beş iki bin var. sekiz maç kazanmam gerek. Aa, sandık geldi, açalım. İskelet geldi. Tamam, devam ki. Turşu yemek istiyorum.
Give me a
Video bitince yiyeceğim. Ana bitiyor zaten. Bu maçtan sonra bitireceğim. Oğlum videoyu on beş dakika yapacağım. Yapabiliyorum. Şimdi de ben alayım.
Like whatever.
Ulan bırak mısın sen?
Still
altı yüz elli bir canım varken bana giriyor. Hak et mallar ya. Hiç anlamıyorum geri zekalıları. Ne geliyor?
Whatever.
Tipe bak. Bayağı bir şeyimiz olsun. Yükümüz. on beş dakika olacak. Hadi
Not cool.
Video, video süresi bitecek. Aa, A F K taklidi yapayım. Yer bu. Ha, onlar fight yaparken geleyim. Lan ikisini de kaçırdım. Sen oradan mı oynayacaksın? Oğlum adamlar kaçırıyor oyunu. Bunu da yeneyim, video biter. Maç bittiği anda video biter. Maç bittiği anda video biter.
Like whatever. I got a bone to pick.